yirmi bin öğretmen ataması ne zaman yapılacak? Öğretmen ataması branş dağılımı için heyecanlı bekleyiş. yirmi bin öğretmen ataması için bekleyiş devam ediyor. Atanmayı bekleyen öğretmen adaylarını ilgilendiren açıklama Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan geldi. Evet arkadaşlar, kanalımıza nasıl abone olacağınızı göstermek için yirmi saniyelik bir ara veriyoruz. Videomuzun hemen altındaki abone ol butonunu tıklıyoruz. Daha sonrasında bir zil gelecek. O zili de tıklayıp tümünü seçiyoruz. Bu şekilde kanalımıza abone olup bildirimlerden haberdar olabilirsiniz. Atamalarla ilgili bilgi veren Cumhurbaşkanı önümüzdeki aylarda yirmi bin öğretmenin daha atanmasını yapacağız dedi. Bu açıklama sonrası gözler Milli Eğitim Bakanlığı'ndan gelecek açıklamaya çevrildi. yirmi bin öğretmen atama kılavuzunun yayınlanması ile branş ve kadro dağılımı ihtiyaca göre belli olacak. İşte öğretmen atamalarıyla ilgili bilgiler. Öğretmen atamalarının ne zaman yapılacağı ve hangi branşlardan alım olacağı merak ediliyor. Öğretmen olmak isteyenler atama tarihlerini heyecanla bekliyorlar. Konu ile ilgili son dakika açıklaması yapan Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, öğretmen adaylarımızla bir müjdeyi paylaşmak istiyorum. Önümüzdeki aylarda yirmi bin öğretmenin daha atanmasını yapacağız dedi. İşte açıklamanın tamamı. Öğretmen atamaları ile ilgili son dakika açıklaması yapıldı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan yirmi bin öğretmenin ataması yapılacağının müjdesini verdi. Cumhurbaşkanı Erdoğan açıklamasında önümüzdeki aylarda yirmi bin öğretmenin daha atanmasını yapacağız dedi. Bu açıklamanın ardından gözler öğretmen atamasının ne zaman yapılacağına çevrildi. Öğretmen ataması ne zaman yapılacak? Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan yaptığı açıklamada son on sekiz yılda hazırladığımız bütçelerde aslan payı milli eğitime ayırdık. iki bin yirmi birde oran yüz kırk yedi milyar liraya yükseldi. on sekiz yıl önce resmi, özel dahil okullar ve kurum sayımız elli bin sekiz yüz yetmiş iki iken bugün bu sayı seksen yedi bin altı yüz kırka çıktı. Kadro tahsislerinde en büyük payı eğitim ve öğretime ayırıyoruz. altı yüz doksan üç bin öğretmenin atamasını gerçekleştirdik. Öğretmen adaylarımızla bu bir müjdeyi paylaşmak istiyorum. Önümüzdeki aylarda yirmi bin öğretmenin daha atamasını yapacağız dedi. Henüz öğretmen ataması tarihleriyle ilgili net bir açıklama yapılmadı. Daha önce yapılan açıklamalar. Geçtiğimiz günlerde iki bin yirmi bir öğretmen atama takviminin kısa sürede netleşeceğini belirten Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk, konuya dair yaptığı açıklamada geçtiğimiz yıllarda baktığınızda bunun çok farklı tarihlerde açıklandığını görürsünüz. Bunu Milli Eğitim Bakanlığı tek başına karar alma durumunda değil. Bu konuyla ilgili kurum ve kuruluşlarla çalışmalarımız sürüyor.
Neticelendiği dakika biz bunu paylaşırız. Gençler hazırlanıyor. Bir umut ve bir hayal peşindeler. Durumu anlamak ve destek olmak lazım. Geçen yıl kırk bir bin, önceki sene kırk bin civarında öğretmen alımı yaptık. Kurumdaki alımları en fazla Milli Eğitim yapıyor. Üzerinde epeydir çalıştığımız bir konu. Ben yakın zamanda bir çözüm üretmeyi çok istiyorum. Bu atamanın yüksek olmasını bekliyor arkadaşlarımız. Bunun ne kadar olacağına ilişkin olarak bu çalışmaların bitmesi gerekiyor. Bizim çabamız daha çok öğretmen ataması yapılması yönünde gereken çalışmaları yapıyoruz sözlerini kullandı. Evet arkadaşlar, kanalımıza nasıl abone olacağınızı göstermek için yirmi saniyelik bir ara veriyoruz. Videomuzun hemen altındaki abone ol butonunu tıklıyoruz. Daha sonrasında bir zil gelecek. O zili de tıklayıp tümünü seçiyoruz. Bu şekilde kanalımıza abone olup bildirimlerden haberdar olabilirsiniz.